Arkadaşlar hepinize yeni videodan selam.
Sigarayı yok et. Geliyorum.
Karadağ'dayız bakın. Çok güzel. Şimdi birazcık fotoğraf çektik. Bizim yolumuz tabii daha var. Ben bugün kombinim beyaz. Böyle. Herkes fotoğraflar çekiniyor. Emine fotoğraf çekindi.
Evet.
Güzel çıktık mı?
Boş versen onu ya. Bilmiyorum ki, inşallah güzel çıkmışımdır.
Ben bir daha çekilecektim, çekmedi.
İrem. Evet.
Ben mi? Evet. Ben çektim. Hemen çek, hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi otobüse bindik.
Biz devam edelim.
Biz yan yanayız.
Bir on beş on altı dakika anca hareket etmemiz kaldı.
Merve abla ile İrem diğer tarafta yan yana.
Şu an bulunduğumuz yer Risan.
Bizler arkaya geldik. Uyuruz diye.
Evet. Biraz sesli konuşman lazım ama duymuyorlar.
Göçek gibi aslında e, dört tane koydan
Duymuyorlar.
Biraz.
oluşuyor burası.
Biz arkaya geldik uyumak için ama uyuyamadık.
E, Herceg Novi var. Ardından işte Tivat var.
<laughs> Ama bence uyuyacağız ya. Giderken iyi olur.
Ama manzara çok güzel baksana.
Bu sonra Kotor.
Evet, manzaramız çok güzel.
Biz birazdan Kotor Körfezi'ne geçeceğiz.
Ben size çektim neyse ki.
Bir U çiziyoruz şu anda.
Mükemmel manzara arkadaşlar. Ee, Karadağ turu yaparken görüşürüz. Evet. Beğendiniz mi?
Muazzam.
<laughs> Arkadaşlar her yer aşırı güzel. Her yer. <gasps> Şuralara bakın ya. Şimdi şurada bir şey vardı, evet. Of. Bize şöyle harita verdiler bu arada. Bu haritadan bakıyoruz. Takip ediyoruz.
Yedinci yüzyıla tarihlenen bir palata görüyoruz. Yani bizdeki saray.
Beğendin mi buraları?
Çok beğendim ama ilerleyemiyoruz.
Evet, sinirliler bize. Sevmiyorlar Türkleri arkadaşlar burada. Şimdi falan çekindik. Ee, bir pizzacı var burada meşhurmuş. Oraya gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Aç mısınız?
Selamlar.
Aç mısınız?
Çok acıktık. Çok acıktık. Pizza yemek istiyoruz.
Evet. Pizzayı söyleyip hesaplı o zaman isteyeceğiz çünkü çok yavaşlarmış. Burada e, üşen tembellik yarışması varmış ve o yarışmaya ben de katılmak istiyorum.
Tembeller.
<laughs> Pizzacı da açarım arkadaşlar.
Çıra.
Şarjım da bitmek üzere. O yüzden e, Arnavutluğa geçeceğiz galiba şu an. Budva'ya da geçiyor olabiliriz. Gittiğimiz yerde açarım size. Hoşçakalın. Budva'dayız. Merve abla, durumlar nasıl?
Ha?
Durumları nasıl? Bence Katar'ı çok sevdik biz.
Çok güzel.
Sevdin mi?
Arkadaşlar Budva'dayız. Yalnız burası çok fazla ım, ticarileşmiş ve bütün şeyi bitirmişler. Doğal güzelliği.
Burada sadece böyle yemek falan, yenilme yerleri falan varmış galiba. Rehber öyle söyledi. İşte.
Oteller bitmişler.
Oteller dikmişler. Böyle yani. Bakacağız, gezeceğiz. Siz de bizimle gezeceksiniz.
Hello. Ne diyoruz? Nerede?
Başı ağrıyor arkadaşlar.
Anlattın mı takipçilerine? Ne yaptın?
Arkadaki teyzeler çok konuştuğu için başı çok ağrıdı arkadaşım. O yüzden biz öne geçeceğiz. Evet.
İnşallah hiç uyuyamadık bugün.
Öyle yani. Evet, uyuyamadım ben de. Uyumak için arkaya geçmiştik. Uyuyamadım.
Ne oldu?
Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Bakın göstereyim size. Hemen powerbank buldum. Şarjım bitiyordu çünkü. Hemen gösteriyorum. Manzara çok iyi. Bakın. Çok güzel. Herkes fotoğraf çekiniyor. <laughs> Şimdi Budva'dan çıkıyoruz. Arnavutluğa geçiyoruz. Yani Budva bence şey kadar güzel değil. Katar, Katar kadar. Sen beğendin mi Emine Budva'yı?
Yani çok şeyde.
Konuş, sesli konuşman lazım.
Kotor kadar güzel.
Ben de beğendim. Arkadaşlar otelde görüşürüz.
Şimdi şöyle sağda oteller görüyoruz aslında tek katlı, bakın.
Bay bay. <laughs> Oh my god. Çok iyi. Allah'ım.
Oh my god. Neyi? Havuza girmeyi
Aç bakalım Merve ablacığım odamızı. Kapılarımı da aç, geliyorum. <laughs> iki yüz ikideyiz. Oha, çok güzel. Kartı taksana.
Ya çok iyi.
Arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi. Manzaramız nasıl?
Ay nasıl açılıyor?
Manzaramız nasıl?
Çok iyi.
Oha. Arkadaşlar şimdi biz çıktık odadan. Merve abla üzerini değiştirdi. Ben üzerimi değiştirmedim çünkü yemek yiyeceğiz. Zaten kokacak yine. Sonra birazcık havuz kenarında otururuz diye düşünüyoruz. Ee, yine duruma göre haberleşiriz. Saç tokama bakın. Bakalım yemekte ne var?
Onu da ben almıştım.
Evet ha.
Sıfıra indik.
Yemekte şöyle bir yerdeyiz. Ekmeğimizi getirdiler. Şimdi diğer yemekleri de getirirler. Böyle. Emine ile İrem de geldi. Emine nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Çorban nasıl duruyor?
Çorbayı beğenmedim sanki. Ama bu değişik bir çorba.
Ama çiğ ekmeği.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar afiyet olsun. Ana yemeğimiz de böyle. Çorbayı sevmedi.
Sevmedin mi?
Sen sevmedin değil mi çorbayı?
Yo, yedim. Fena değil yani.
Yedin mi? On üzerinden kaç veriyorsun?
Dört buçuk.
<laughs> Bayağı sevmişsin.
Fena değil bak, beşin altı.
<laughs> Sen kaç veriyorsun?
Ben yedi veriyorum.
Ben de veriyorum yedi.
Ben de yedi veririm.
Güzeldi.
Yedi ben de veririm.
Afiyet. Bunları sonra puanlayacağız.
Ben zaten sebze çorbası severim.
Arkadaşlar tavuklu olan ana yemeğimize on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Tam puan veremem. dokuz veriyorum. dokuz buçuk veriyorum. Çok iyiydi. Şimdi bizim tatlımız geldi. Bakın. Tatlımız geldi ya. Kraliçe. Arkadaşlar çayımız geldi. Normalde böyle bir şey yoktu.
Çekmiyordu internet. Her seferinde arayamıyordum.
Buradaki beyefendi bize çay getirdi.
Grubadayız.
Tatlı da getirdi. Tatlım bitmişti benim. Canım tatlı çekti. Oo, memnun musun? Çay geldi.
Bak yıldızlar yorumlara gelmişsiniz.
Aa. <laughs> Memnun musun? Teyze ablalara da yorum yaptırıyor.
Aşırı tatlılar ya. Çay istedik. Çay normalde ekstra ücret arkadaşlar. Şu an ekstra ücret ödemeyeceğiz. Arkadaşlar bugünü bu şekilde kapatıyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar günaydın. Bugün erkenden hazırlandık. Şöyle eşyalarımızı koyduk. Merhaba abla, günaydın. <laughs> Şimdi e, kahvaltıya ineceğiz. Bizi bekliyorlar. Öyle inşallah güzel bir kahvaltı olur ya. Çünkü bizim ya ya bugün kalacağımız otel, başka bir otele geçeceğiz bugün. Çok mutlu değiliz o otelden. Dört yıldızlı ama bakacağız. Öyle kahvaltıda görüşürüz o zaman.
Öyle değil mi kızlar?
Arkadaşlar kahvaltıları yaptık. Şimdi otelden çıkacağız. Lavaboya girdik. Öyle yani Merve ablayı bekliyorum. Arkadaşlar şimdi biz geldik. Gezeceğiz. Burası bakın. Şimdi ışıklardan karşıya geçip gezeceğiz arkadaşlar. Kapalı bir meydan varmış. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz A V M'ye geldik. Böyle büyük bir yer. <laughs> Emine nerede?
Gelmeyin, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Burada bir şey yok evet ya. Sonra buranın traliçesi ünlü olduğu için traliçe yemeğe gideceğiz A V M'den sonra. Ee, traliçe bu arada üç sütten yapılıyormuş, bilginiz olsun. Bizim Türkler yanlış yapıyorlar yani. Neyse şimdi girelim A V M'ye. Bay bay. Arkadaşlar şimdi biz A V M'den çıktık ama A V M'yi size çekmedim çünkü hiçbir şey yok. Boş bir A V M'ydi yani. Zamanımız da az kaldı. Ee, şu meşhur olan traliçe kahve yapmaya, içmeye gidiyoruz. Biz traliçe söyledik. Krem brüle söyledik. Büyük değil mi bayağı?
Doyamadık ya.
Hadi tadına bakın hemen. Hemen tadım. Buradan çekeriz. Yorum yapın hemen.
Ben üflemem.
Çok güzel. Akşamkinden çok çok iyi.
Gerçekten.
Vallahi çok güzel.
O afiyet.
Harika.
Arkadaşlar şimdi biz Traliçe'den çıktık. Otobüse doğru geçiyoruz. Bu arada trileçesi güzeldi ama bizim dünkü yediğimiz oteldeki de çok güzeldi. Onu da çok beğendik. Krem karameli de güzeldi ama ben sonunda ağızda bırakılan tadı beğenmedim. Bu şekilde işte. Şimdi otobüse geçiyoruz. Yine sizi açarım. Bay bay. Hello arkadaşlar, biz geldik. Çok uzun bir yolculuktu.
Evet. Nereye geldik?
Değil mi? Makedonya. Yol çok uzundu. Ee, burada bir saatimiz falan var.
Şimdi içeriye giriş yapıyoruz.
Oh my god. Çok iyi.
Ohri Gölü'ne dökülüyor. Ee, burası da yine UNESCO'nun Dünya Mirasını Koruma Listesinde olan bir yer. Yani siz buraya atladığınız anda bir
Arkadaşlar şimdi fotoğraf falan çekildik. Memnunsunuz.
Çok memnunuz. Burasını çok beğendik.
Güzel, perfect, perfect, perfect.
Doğa harikası bir yer.
Evet, kesinlikle çok beğendim.
Beğendin sen de. Çok güzel fotoğraflar çekindik. Şimdi böyle bir içecek falan bir şeyler içeceğiz.
Tira, Tirana'dan sonra gerçekten müthiş.
Ay orası kötüydü ya. Gelmeyin arkadaşlar oraya.
Tirana'ya gelmeyin.
Gitmeyin. Gitmeyin oraya. Sırbistan'a da gitmeyin. Orayı da beğenmedim. Oranın yemekleri de kötüydü.
Kotor'a gidin, Montenegro'ya.
Of. Bakın. Oraya gidin.
<laughs>
Oraya gidin işte. Oraya gidilir.
Hadi biz kahve içeceğiz, kapat.
Emine kapat dedi. Kapatıyorum. Bye.
Çay içeceğiz, çay, çay, çay.
Arkadaşlar artık buradan çıkıyoruz.
Evet, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben buraya otele gidiyoruz.
Otele gidiyoruz.
Otele gidiyoruz.
Bugünlük bu kadar.
Açız, yemek yiyeceğiz.
Akşam görüşürüz.
Açız. Yemek istiyoruz. <laughs> Sevdin mi buraları? Ben de çok sevdim. Bayıldım. Tam böyle sakin kafa, huzur, net.
Kafa dinliyoruz. Net yani.
Bay bay. Görüşürüz otelde. Evet, sizi de bekliyoruz buraya. <laughs> Arkadaşlar yeni günden günaydın. Günaydın Merve abla.
Günaydın.
Kombinlerimiz bugün bu şekilde. Çok şık olduk, çok güzel olduk. Tekne turu yapacağız bugün. Merve abla makyaj yapamadı çünkü lens suyuna mahvetti.
Mikrop kaptım.
Evet, lens suyu da yok yanında. Mecburen idare ediyoruz. Kahvaltı iniyoruz. Kahvaltıda görüşürüz. Bay bay. Bu arada ben size otel turu yapmadım. Oda turu. Çünkü yani böyle wow bir odamız yok. Ama yetecek kadar. Bismillah. Başladık yine düşürmeye. Telefonu Merve abla otuz beş kere düşürdüğü için. Oy.
Bizden neden kimse yok? Hemen mesaj atıyorum. Şimdi biz otelden çıkıyoruz. Tekne turuna gidiyoruz. Böyle Merve abla. Hello. Şimdi otobüse doğru yürüyoruz. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Sabah kalktırmak yok mu içerisine?
Nasılsınız bugün?
Çok iyiyiz. Hazırız. Harika bir gün.
Harika tekne turu bizi bekliyor.
İnşallah.
Gamze hazır mısın tekne turuna?
Tekne turu akşamüstü değil mi?
Hazır olmaya çalışıyorum.
Ama sen hasta oldun değil mi?
Hemen mi?
Bir tık hastayım şuralarım. Şuralarımdan belli olduğu üzere.
Ecrin abla sen hazır mısın?
Hazırım. Hazırım. Ben hazırım.
Arkadaşlar burası. Şu an fotoğraflar çekiniyorlar. Buradaki ev Besni Niyazi'nin evi. Bir de sarayı mevcut. Sarayın karşısına ev yaptırmış. Şimdi oraya giriyoruz. Tam zaten tam karşısı. Bakın ev şurası. Sarayda burası. Şimdi oradan çıkıyoruz. Emine çok beğenmedi çünkü saray onun değil diye. <laughs>
Yani şimdi
Elma aldılar. Sarayın karşısında elma satılıyordu.
buranın elması meşhurmuş.
Öyle miymiş? Güzel mi?
Öyle değil mi? Evet, çok güzel.
Ben yemiyorum çünkü daha yeni kahvaltı yaptık yani. Elmayı beğendiniz mi?
Çok iyi.
Beğendiniz. Gamze'den anlaşıldığı üzere. <laughs> Mükemmel.
Evet.
Şimdi otobüse geçiyoruz. Görüşürüz diğer yerde. Bye. Arkadaşlar bakın. Şurada da saat kulesi var. Şimdi biz böyle aşağı doğru yürüyeceğiz. Sevdin mi buraları?
Vallahi güzel gözüküyor ama şu an bir bakalım çarşıya. Bizim aynı şey Saraçlar. <laughs> Bakalım.
Evet arkadaşlar, Makedonya sokaklarındayız. Makedonya lezzetleri gelir mi?
İnşallah.
<laughs> Şimdi Atatürk'ün okuduğu askeri liseye geldik. Oraya geleceğiz. Buranın bu arada girişi iki euro kişi başı. Unutmayın.
İşte böyle not yazdık. Bu yazı benim yazım. Şu İrem'in yazısı. Şimdi e, arkeoloji müzesi var. Oraya da gideceğiz. Bu arada bu iki euronun o sesler için özür. E, bu arada iki euronun içerisinde bu yani ikisi bir anda. Şimdi birazcık da buraya gezelim. Sanat sanat içindir. Diğer sanatçı kızımız da geliyor. Tarih kokuyor. <laughs> Evet. Akademisyenimiz en arkadan geliyor. Çünkü o tam bir akademisyen. <laughs> Sanat sanat içindir arkadaşlar. Şimdi burada bir tane tostçu varmış. Tost güzelmiş. Tost yiyeceğiz. Tabii Adana'daki tostçu, tostçu neydi ya? Adana'daki tostçu neydi?
Öğlen mi?
Adana'daki tostçu var ya bir tane muzlu sütlü olan. Kazım Büfe kadar olamaz bence. Çünkü bizim lezzetlerimiz daha güzel. Katılıyor musun buna?
Daha tatmadık ama.
Tabii ki de katılıyorum.
Sen katılıyor musun?
Daha buradakini tatmadık ama bakalım.
Tabii efendim. Tostlarımızı yedik bu arada. Tost güzeldi. Kaşarı boldu böyle. Ben kaşarlı yedim. Emine sen?
Ya toz...
Emine'nin tostu soğuktu ya.
Evet, çok kişi olduğu için benimkini ısıtmamışlardı.
Onunkini ısıtamamışlar. Şanssız kişimiz Emine'ydi.
Evet.
Ama güzeldi bence genel olarak tostu.
Evet, İrem'den bir parça aldım, çok güzeldi.
Evet.
Sizinkiler güzeldi de benimki
Ee, tosta bu arada iki euro verdik. İçeceğe de bir euro verdik. İçeceklerin hepsi bir.
kola da bir euro, su da bir euro.
Aynen. Kola da bir euro, su da bir euro. Arkadaşlar şimdi Ohri'ye geldik. Burası çok güzel. Şöyle. Bu arada inci alacağız. Yani ben arkadaşlarıma ve kendime alırım. Merve abla da alacak galiba kendisine hatıra olarak. İncisi şeymiş buranın, ünlüymüş. Merve abla nasılsın? Beğendin mi?
Gerçekten çok güzel.
Bakalım göreceğiz tekne turundan sonra.
Bu arada bugün saat üç buçuk gibi falan e, tekne turuna geçeceğiz. Bir saat kadar tekne turumuz olacak. Ondan sonra üç saat boş vaktimiz olacak. Yedi buçukta da akşam Makedonya gecesi var. Ben yanıma elbisemi aldım bu arada. O üç saatte bir, bir yerde üzerimi değiştireceğim. Öyle yani. Ne yaparsak açarım sizi. Görüşürüz.
Amaç ise kağıda renk vermek içindir efendim. Ee, ve e, elinde bir kalıp bulunur. Kalıp ile karışımdan alır ve ortaya bir hamur çıkar ve hamurları ise bezlere aktarır. otuz tane hamuru beze aktardığında onları bir preslemeden geçirir. Suyunu iyice sızdırır ve daha sonrasında ise kırk sekiz saat boyunca bu şekilde dışarıda kurumada beklerler efendim. Ve kuruduktan sonra ise kağıtları bezlerden ayırırlar efendim. Ve daha sonrasında içeride baskılar yaparlar. Gutenberg matbaasının iki kopyasından biri bulunur içeride. Diğer kopyası ise Slovenya'dadır. Matbaanın orijinali ise Mainz, Almanya'da bulunur efendim. Ve içeride ise bir yakışıklının portresi bulunur. Atamızın portresi vardır efendim.
E, emülsiyonla sıvı haline getiririz ve süreriz. Ve sürüldükten sonra bir parlaklık alır. Görüyorsunuz. Evet, bunun altında sedef vardır. İşlenmiş. Bu işlenmiş, o işlenmemiş. Evet.
Arkadaşlar tekne turuna geldik. Selam verin kızlar.
Ha pardon. Ya çok özür dilerim ya. Nasıl böyle bir şey yaptım ya?
Diğer ekip de geliyor. Bizi yalnız bırakmadı. Aman. Bengüsü geldi şimdi.
YouTuber. Beni de çek.
Osman'la şey burada.
Şey.
Gamze. Bunlar yeni çift.
Osmanlı şey.
Bunlar artık yaşlanmışlar.
Olsun. Ruhumuz genç.
Evet, evet, kesinlikle. Artık akşam oldu. Ben size açmayı unuttum. Hediyelik eşyalar aldık birazcık. Şimdi burada bir köprü var. Köprünün oraya doğru gidiyoruz. Bu arada burada son bir saatimiz kaldı ama zaten yapacak bir şeyimiz de kalmadı yani. Sonra eğlenceye geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Birazcık da üşüdüm, havada serin. Üzerime aldığım şey de arabada. Bakalım nasıl geçecek. Öyle yani. Eğlencede görüşürüz o zaman.
Arkadaşlar selam. Video normalde burada bitmeyecekti. Bir iki günümüz daha var sanırım. Evet, iki gün daha olması lazım. Ama çok uzun oluyor videomuz. Üçüncü videoyla artık son tatil videomuzun sonuna gelmiş bulunmakta olacağız. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.